Merhaba arkadaşlar. Ee, sözcük türlerinin diğer bir başlığı. Neleri yaptık? İsmi yaptık, sıfatı yaptık. Fiili en sona bırakmıştık, hatırlayın. Zamirdeyiz arkadaşlar. Üçüncü başlığımız zamirdeyiz. Hemen zamirlere geldik. Hocam zamirlerin diğer adı nedir? Zamirlerin diğer adı adıldır arkadaşlar. Adıl sözcüğünün kökü nedir gençler? Ad, isim. İsimle alakalı bir şeyleri var bunun belli ki arkadaşlar. Ne yapar? İsmin yerini tutar gençler. İsmin yerini tutan sözcüklere biz ne ad veriyoruz? Zamir adını veriyoruz gençler. İsmin yerini tutan sözcükler. Şöyle kaça ayrılmış hocam? Dörde ayrılmış. Hemen başlıklarını tık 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 yapacağız. Arkadaşlar birincisi kişi. Diğer adıyla şahıs zamiri. Türkçe'de hocam kişi zamirleri nelerdir? Gençler Türkçe'de kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Bak ben, sen, biz, siz. Bunları gördüğünüz an yapıştırın gençler. Gördüğünüz an yapıştırın arkadaşlar. Ne olacaktır? Bunun adı kişi zamiri olacaktır. O ve onlarda şöyle bir bekleyin. Bir bekleyin, anlayacaksınız mevzuyu. Örneklerine geçelim arkadaşlar. Ha, şunu da söyleyeyim burada, pardon. Gençler bunlar her türlü çekime girebilir. Ben beni olabilir. Sen sana olabilir. O onda olabilir. Bir bizden, biz bizden olabilir. Siz sizlerden, onlar onlara olabilir. Yani istediği kadar çekime girebilirler. En nihayetinde kökü ben sen o, biz siz onlardan biri değil mi? Güzel. O zaman bu şahıs zamiridir. Yine kişi zamiridir arkadaşlar. Kökü önemli. İstediği kadar ek alabilir. Problem yok arkadaşlar. Şimdi geldik örneklerine. Arkadaşlar Yunus Emre'nin bir şiiri. E, yıllar öncesinden çıkmış bir soru. Şöyle sormuşlar. Yukarıdaki dörtlükte kaç kişi zamiri kullanılmıştır? Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni, ben yanarım günü günü, bana seni gerek seni arkadaşlar. Benden beni, bana seni, seni, ben, e, bana seni, seni arkadaşlar. Yukarıdaki dörtlükte kaç kişi zamiri kullanılmıştır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi dokuz tane kişi zamiri kullanılmış. Hocam, hocam önemli mi e, aldığı ekler? Önemli değil. En nihayetinde köküne bakıyorum. Ben, sen, o, biz, siz onlardan biri. Şimdi dikkat, şimdi dikkat. Hocam o ve onlarda niye bir duracağız? O ve onlarda. Gençler biz her zaman ne diyoruz? Türkçe elastiktir. İstediğin yere çekersin Türkçeyi. İstediğin yere çekersin. Her zaman ne diyorum? Türkçe'de de edebiyatta da cümlenin tamamı okunacak gençlik. Bakalım. Onu da çağırınız davete. Gençler onu da çağırınız davet ederken bu bir kişidir değil mi? Onu, Ayşe'yi, Fatma'yı, Ali'yi, Abuzittin'i, tamam mıyız? Nedir? Bu bir kişidir. O halde bu kişi zamiridir. Ama buraya bak. Onu hemen çantana sok.
Abi onu hemen insanı çantaya sokmazsın değil mi? O bir eşyadır. Bak bir eşyayı belirtirse işaret zamiridir arkadaşlar. Bir eşyayı belirtirse işaret zamiridir. Bir kişiyi belirtirse kişi zamiridir hacılar. Anlaştık mı? Onlarda da aynı durum var. Onlar suç işlemiş kişilerdir bunlar değil mi? Nedir? Kişi zamiri. Onlar benim silahlarım. Eşya arkadaşlar. Eşya. Bu ne oldu? İşaret zamiri. Anlaştık mı? Lütfen cümlenin tamamını okuyun gençler. Tamamından anlamı çıkartın. Kişi zamirini bitirmiyoruz. Hacılar, kişi zamirinin minik bir alt başlığı var. Dönüşlük zamiri. Bak zamirleri dörde ayırdık. İkincisi değil. Kişi zamirinin alt başlığı dönüşlük zamiridir. Tamam mıyız? Unutma bunu. Hocam dönüş, dönüşlük zamiri kendidir. Bak gördüğün an yapıştır, garantisi benim, rahat ol. Kendiyi gördün ya, yapıştır dönüşlük zamiri de. Zamir de garantisi benim. Hangi zamir hocam? Kişi zamiri. Neredeyiz biz? Kişi zamirinin alt başlığındayız. Kendi... E hocam şimdi ben bir soru gördüm. E, kendi vardı ama şıklarda dönüşlük zamiri yazmıyordu. Ne vardır o zaman arkadaşlar şıklarda? E, kişi zamiri vardır. Kişi zamirinin alt başlığı değil mi? O zaman şıklarda kişi zamiri vardır arkadaşlar. Unutmayın bunu, unutturmayın. Şimdi kendi dönüşlük zamiri iki farklı görevde kullanılır. Bir, kendi görevi. Bizimkiler hep kendilerini düşünür. Buyur işte. Ne oldu arkadaşlar? Kendi asil göreviyle. Diğerine bakalım. Bu elbiseyi ben kendim diktim. Bak diktim yüklem. Diken kim? Ben, özne, kendim arkadaşlar. Nedir? Özneyi pekiştirme göreviyle. Ben kendim, biraz aslan burcu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Canım kendim ben hesabı. Aslan burçları kızmayın bana. Ee, ne oldu arkadaşlar? Burada özneyi pekiştirdi. Dört tanesinde sallıyorum, şöyle bir soru sordu. Hangisinde dönüşlük zamiri farklı bir görevde kullanılmıştır? Dördünde özneyi pekiştirme göreviyle kullanılmıştır. Birinde kendi göreviyle kullanılmıştır. Veya tam tersi. Dördünde kendi göreviyle kullanılmıştır. Birinde özneyi pekiştirme göreviyle kullanılmıştır. Dönüşlük zamiri özneyi pekiştirme göreviyle de kullanılabilir arkadaşlar. Var mı burada bir problem? Bu şekilde kişi zamirini geçtim. Kendiyi gördüğün an ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun. Zamir diyorsun. Dönüşlük zamiri, kişi zamiri diyorsun abi. Garantisi benim. Rahat ol. Geldik işaret zamirine. Gençler benim bazı işaret sözcüklerim vardı. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, orası, şurada, diğeri. Sıfatta işlemiştik. Bunlar ek almayacak demiştik değil mi? Burada ek alsınlar arkadaşlar. Burada ek alsınlar. Ek getirin bunlara, zamir olsun. Bakalım şu işaret sözcüğüm gençler ek almış işaret zamiri. Arabaya şunu da çağırın. Arkadaşlar bunu niye özellikle yazdım? Şunu da çağırın derken Çocuk diyor ki bana, e hocam bu şu kişi değil midir? Arkadaşlar kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlardan başka bir şey değildir kişi zamirleri. Şunu da çağırın. Bana ne ya? Bunun kişi, kişiyi işaret ediyor burada. Tamam mı? Aslında o kişiyi işaret ediyor. Kişiyi belirtmiyor. Tamam mıyız arkadaşlar? Yine bu da işaret zamiridir. Hocam bu örneği niye atladık? Dikkat. Giden geminin son matemidir bu. Bak bu cümleyi düzelttiğinde şöyle bir şey çıkar ortaya. Bu giden geminin geminin son matemidir. Yahya Kemal Sessiz Gemi. Hocam ne demiştik? Virgülle birlikte gelirse virgülle birlikte gelirse kafadan zamir değil miydi arkadaşlar? İşaret zamiri. Tamam mıyız? Ek getir zamir olsun. Ek getirme sıfat olsun. Ek getirme ama virgül getirirsen yine zamir olur. Var mı anlaşılmayan bir şey gençler? Mükemmelsiniz. Devam ettik. Devam edelim arkadaşlar. Belgisiz zamir. Benim belgisiz ifadelerim vardı. Sıfattan hatırlayın. Birkaç, birçok, kimi, bazı, başka, hiçbir, bir, bir takım, biraz. Şimdi bunlar arkadaşlar neydi? Belgisiz ifadelerimdi. Ne demiştik? Ek getirme belgisiz sıfat olsun. Arkadaşlar ek getirin belgisiz zamir olsun. Ek getirin gençler belgisiz zamir olsun. Tamam mıyız? Ek getirin. Bakalım bir adam seni sordu. Bak burada belgisiz sıfat. Bir belgisiz ifadem. Herhangi bir ek almadı. Belgisiz sıfat. Biri seni sordu. Hocam ek aldı mı? Bitti. Belgisiz zamir. Bazı olaylar canını sıktı. Bazı belgisiz ifadem. Bir ismi belirtti. Belgisiz sıfat. Olayların bazıları canını sıktı. Ek aldı mı hocam? Ek aldı. Bitti. Belgisiz zamir. Şimdi dikkat, şu parantez içerisine bak. Gençler hepsi, herkes, kimse, şey. Abi şunları gördün ya. Bunları gördün. Kimse, hepsi, herkes, kimse, şey. Gördüğünüz an yapıştırın. Zamir deyin arkadaşlar, garantisi benim, rahat olun. Vallahi garantisi benim. Bunları gör. Önündeki sözcüğü yemiş mi yememiş mi, belirtmiş mi belirtmemiş mi? Hiç bakma. Hiç bakma. Gördüğün an belgisiz zamirde garantisi benim abi. Rahat ol. Başka çekincen olmasın. Hocam gördün mü? Bitti. Belgisiz zamir. Kimseyi aramıyor. Kimse. Gördün mü abi? Önüne arkasına sağına soluna hiçbir şeye bakmana gerek yok. Belgisiz zamir. Garantisi benim, rahat ol. Şunları gördüğün an yapıştırıyorsunuz. Var mı problem?
Geçtik arkadaşlar. Geldik soru zamirine. Gençler benim soru sözcüklerim vardı hatırlayın. Hangi ek aldı, hangisi oldu? Hangileri oldu? Kaç vardı? Ek almazsa sıfat. Ek alırsa arkadaşlar ne olurdu? Zamir olurdu. Kaçı oldu? Ne kadar vardı? Ne kadar oldu? Ne neyi oldu? Aa, bu ne ile ilgili bir şey vardı arkadaşlar, hatırlar mısınız? Ne dedim size sıfatta? Bunu üç yerde yazacağım. Sıfatta yazacağım. Zamirde yazacağım. Bir de zarfta yazacağım. Zarfa kadar bu ne mevzusunu öğrenin arkadaşlar. Ne? Dikkat. Hatırlayın. Hangi anlamına gelirse sıfat. Neden anlamına, neden, niye, niçin anlamına gelirse zarf. Hiçbir anlama gelmezse, kendi anlamındaysa arkadaşlar zamir demiştik. Şimdi şunu arıyoruz değil mi? Bakalım. Sinemaya hangi gün gidelim? Hocam hangi soru sözcüğü bir ismi belirtti, soru sıfatı oldu. Gel buna ek getirelim. Günlerin hangisinde? Aa, ek gelmiş hocam. Ne oldu? Soru zamiri oldu. Tamam mıyız? Kaç para verdin? Hocam kaç? Soru sözcüğüm. İsmi belirtti. Soru sıfatı. Paraların kaçını verdin deseydim? Paraların kaçını verdin? Hocam ek aldı kafadan belgisiz, şey belgisiz diyorum ya. Soru zamiri oldu. Arkada örneğim var mı? Varmış. Tamam mıyız? Gerçi arkada devam ediyormuş. Tamam mıyız arkadaşlar? Yaptık bunu. Ne tarafa gideceksin? Bak üç tane ne? Dikkat. Ne tarafa? Hocam bu hangi anlamında değil mi? Sıfat. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Neden ağlarsın? Ne oldu hocam? Zarf. Elif bize ne anlatacak? Neden anlatacak değil. Hangi anlatacak da değil. Kendi anlamında gençler soru zamiri. Anlaştık mı? Ne mevzusuna dikkat. Şimdi buraya bir geri dönelim. Buraya bir geri dönelim arkadaşlar. Burada bir parantez var, gördünüz mü? Kim ve nereye? Kim ve nereye? Abi gördüğünüz an yapıştırın. Zamir deyin, garantisi benim. Abi bir yerde kim gördün ya? Yapıştır ya, garantisi benim, rahat ol. Yapıştıralım. Seni kim sormuş? Gördün mü? Soru zamiri. Sakın ha detay araştırma. Sağına soluna önüne arkasına bakma. Bakma, yapıştır soru zamiri, garantisi verin. Nereye? Her türlü çekime girebilir. Nereyi, neresi, nerede, nereden? Mesela nereyi beğendin? Abi her türlü çekime girebilir. Önemli değil. Nereyi beğendin? Sonuçta bu mu? Bu. Bitti. Soru zamiri.
Yukarıdan kimi çağırayım? Kim? Kimi? Önemli değil. Kim mi sonuçta? Kim? Soru zamiri. Abi kim nereye? Gördüğün an yapıştırıyorsun. Bu nereye, nerede olarak değişiyor ya. O yüzden karıştırabiliyorsunuz. Yazayım onları da. Nerede? Nereden? Tamam mı? Bunlar da yine soru zamiridir. Gördüğün an yapıştırıyorsun, tamam mı? Garantisi benim. Soru sıfatı olamaz. Soru zarfı olamaz. Başka hiçbir şey olamaz abi. Gördüğün an soru zamiri diyorsun. Var mı problem gençlik? Geçtik. Geçtik. Şimdi normalde ne yaptık? Zamirleri bitirdik. Doğru mu? Bir de zamirlerin alt başlığı var arkadaşlar. Ek halinde zamirler ikiye ayrılır. Tamam mıyız? Alt başlık minicik bir, şey, bir kısım. Ek halinde zamir. Hocam biri iyelik zamiridir. Aitlik, sahiplik eki kimin, neyin sorularına cevap verir. Hocam ev ismini çekimleyelim. Ev kimin evi? Benim evim. Ev kimin evi? Senin evin. Ev kimin evi? Onun evi. Evimiz kimin evi? Bizim evimiz. Eviniz kimin evi? Sizin eviniz. Evleri kimin evi? Onların evleri. Gençler şurada bu ekler neymiş? İşte bu ekler iyelik zamiriymiş abi. Bunu öğreniyoruz işte. Bu ekler iyelik zamiriymiş. Anlaştık mı? Bu kadar. Başka bir şey yok. İsme iyelik eklerini getiriyorsun. İyelik zamiri işte. Geçtim abi. Geçtim. Geldim ilgi zamirine. Hocam zamir kisi. Sıfatta da işledik ya, Türkçe'de üç tane ki vardır. Sıfat kisi, zamir kisi, bağlaç kisi. Bağlaç kisini zaten anlarsın. Nasıl anlarsın? Ayrı yazılır. Doğru mu? Burada sıfat kisi ve za-, şey, e, zamir kisi. Onu da bir pratik yöntem kullanmıştık. Aynı yöntemi burada da kullanalım arkadaşlar. Aynı yöntemi burada da kullanalım. Ki'yi gördün. Hemen önündeki sözcüğe hangi sorusunu sor. Eğer cevap alırsan sıfattır, almazsan zamirdir. Sabahki tost güzeldi. Hangi güzel? Hangi tost? Sabahki tost. Bak mantıklı. Sıfat kisi. Sabahki güzeldi. Hangi güzeldi? Sabahki güzeldi. Oldu mu? Olmadı. Zamir kisi. Tamam mıyız arkadaşlar? Var mı anlaşılmayan bir şey? Şimdi burada ben size bir müdahalede bulunacağım. Bu bir paragraf. Bu bir paragraf. Soru şu. Yukarıdaki metinde kaç zamir kullanılmıştır? A beş, B altı, C yedi, D sekiz, E dokuz. Şıklarım da bunlar. Hocam bu metinde sabahki güzeldi ifadesi de var. Bu ifade de var. Evim ifadesi de var. Ben ek halindeki zamirleri sayıyor muyum? Unutmayın gençler, ek halindeki zamirler sayılmaz. Tamam mıyız? Burada diğer o işlediğimiz zamirleri sayacaksınız. Ek halindeki zamirleri saymayacaksınız. Adam size hangisinde ek halinde zamir kullanılmıştır? Yukarıdaki metinde kaç tane ek halinde zamiri vardır derse bu ikisine bakacaksınız. İyelik zamiri ve ilgi zamiri. Anlaştık mı gençler? Var mı problem?
Mükemmelsiniz abi. Zamir konusunda bu konuda e, bu şekilde finito yapıyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok cici bakın.